Ey Allah'ım sen var iken, ya ben kime yalvarayım? Senin ismin Gaffar iken, ya ben kime yalvarayım? Azrail canım alınca, canım tenden ayrılınca, yalnız kabre varınca, ya ben kime yalvarayım Allah'ım? Altımıza taşlar batar, üstümüze otlar biter, yılan cihan mesken tutar, ya ben kime yalvarayım? Ot alevi parlayınca, başta beyin kaynayınca, senden imdat olmayınca, ya ben kime yalvarayım Allah'ım? Çan elinde teyyar iken, el alemler ağyar iken, senin varlığın yar iken, ya ben kime yalvarayım? Yok iken var ettin beni, dostuna yar ettin beni, gönlüm ki çok sever seni, ya ben kime yalvarayım Allah'ım? Anarım sen Allah'ımı, ihsanı bitmez şahimi. Affetmesen günahımı, ya ben kime yalvarayım? Pak et kalbimi karadan, bana kendini aradan, sen iken beni yaradan, ya ben kime yalvarayım Allah'ım?